Adı Ege Prensi. iki bin yirmi iki yılının kırk ikinci tayı. Doğum tarihi on beş Şubat iki bin yirmi iki. Babası Sonalp, anası Ahu Nigar. Bu tayımızın cilav yüksekliği yüz elli dört santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş üç santimetre, incik çevresi ise yirmi santimetredir. Bu tayımız iki yaşında al erkek tay olup Fotoroman isimli tayla ana baba bir, Sürgün Tay, Efkarlı Efe, Kaşemum Kara, Yıldırım İzi, Güldüren Kız, Meltem Kız, Son Başak, Her Daim, Karacabey Şahı ve Öz Oyuncu isimli taylarla babadan, Cevdet Amca isimli tayla anadan kardeştir.